Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün de sizlere çok güzel, yine kolay, basit bir model anlatmak istiyorum. Yazlık bluz yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazlık yelek, yazlık hırka, şal, ne isterseniz yapılabilecek güzel bir model. Hemen modelime geçmek istiyorum ve arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın diyorum ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim tekrar. Şöyle alıyorum arkadaşlar ipimi. Ben bu arada bebe yünü kullanıyorum arkadaşlar şu an göstereceğim için. Bu şekilde tuttum. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum. E, zinciri her zaman söylediğim gibi fazla sıkılaştırmadan normal şöyle yelek ya da şal ne başlayacaksanız ya da bluz, ona göre ölçüsünü alarak zincirinizi başlayabilirsiniz. O kadar çekebilirsiniz. Şöyle benim yeter sanırım. Biraz çektim. Şöyle çekebilirim de biraz daha. Evet, çektim arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir atlıyorum baştan. dokuzuncu zincirin içine tığımın üzerine ipimi almadan şöyle zincirin arasına batarak sık iğne yaparak sabitliyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi ise bir, iki, üç tane zincir atlıyorum ve dördüncü zincirin şöyle ortasına batarak yine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyorum. beş zincir çektim. bir, iki, üç. üç tane zincir atlıyorum. dördüncü zincirin ortasına şöyle batarak yine sık iğnemi sabitliyorum. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde dediğim gibi sıra sonuna kadar beş zincir çekip üç zincir atlayıp dördüncü zincirin içine batarak sıra sonuna kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuna geldim. Bakın benim üç tane zincirim arttı. Bu kadar kenarda kalabilir. Onu kesip atabilirsiniz de. Bir şey olmaz yani bu kadar. Hani fazla da kalırsa da fark etmez ölçünüzden. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. beş tane zincir çekmiştim. Tam orta zincire. Kenarlarda iki zincir kalacak arkadaşlar.
Şöyle üçüncü zincire iki burada, iki burada kaldı. beş zincirin çekmiş olduğum ortasına battım. İkili trabzan yaptım. Yine aynı yuvanın içine batarak ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum ve dördüncü ikili trabzanımı yapıyorum ve evet dört tane yuvaların içine dört tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi alarak şöyle hep ortalarına bu şekilde ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Çekmiş olduğum beş zincirlerin ortalarına batarak böyle ikili trabzan yapıyorum. dört tane. Aynı yuvanın içine, yani boşluğa batmıyorum arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Bir zincir çektim. Şöyle orta boşluğa bakın. Şöyle ortaya batmıyorum. Zincirin, orta zincirin içine batıyorum. Arasına batıyorum. Bakın orta zincirin arasına batarak ikili trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içine dört tane. iki, üç ve dört. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Evet, sıra sonundayım yine arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bakın burada sekiz zincir atlayıp dokuzuncu zincire batmıştım. Şöyle iki zincir atlayıp bakın üçüncü zincirin içine yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen bakın şu zincirin içine yalnız. Şöyle bir zincir çektikten sonra ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. Şu orta boşluğa, şu yuvaya değil arkadaşlar, şu orta boşluğa batıyorum ve şöyle sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen orta boşluğa batıyorum ve sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve hep bu boşluklara beş tane zincir çekerek sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve boşluğa tekrar batıyorum. Yine üç, dört, beş sıra sonundayım. Şimdi arkadaşlar üç zincir çekip dönmüştüm. üçüncü zincirin şöyle tepesine batarak sık iğne ile bakın şöyle sabitliyorum. Ve şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Yine alttaki yaptığım işlemin aynısını burada da çalışıyorum arkadaşlar. Bakın yine orta zincire batarak bir, iki, ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı yuvanın içine dört tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen yandaki zincire geçiyorum. Yine zincirin ortasına batarak, yani boşluğa batmıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yuvaların içine dört tane dört tane ikili zincir yap şey ikili trabzan yaparak arkadaşlar pardon, sıra sonuna kadar yine geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Evet, bir zincir çektim. dört tane trabzanımı yaptıktan sonra şimdi iki zincir yine atlıyorum arkadaşlar. Bakın üçüncü zincirin içine yine batıyorum. Şu kenarları tabi göstermek istiyorum. İkili trabzan yapıyorum yine. Aynı yuvanın içine dört tane ve bir zincir çekiyorum. Evet, dört tane trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir çektim arkadaşlar. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Şuraya değil arkadaşlar. beş zincir çekmiştim. Birinci zincirin içine, boşluğa da değil, birinci zincirin şöyle içine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Köşesi bu şekilde dönülüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar geriye dönüyorum. Orta boşluklara bakın sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine orta boşluğa bir, iki, üç, dört, beş. Hep beş zincir çekerek bu şekilde sıra sonuna geliyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sıra sonundayım. üç zincir çekmiştim. üçüncü zincirin şöyle tepesine batıyorum ve sık iğne ile burada bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekerek geriye dönüyorum ve zincirimin ortasına batarak dört tane yine trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar örgümüz devam ediyor ve ben biraz örgümü yükseltip geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle gördüğünüz gibi yükselttim. Şöyle umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kenarları da bu şekilde. Takıldığınız yerde videoyu geri sarıp tekrar aynı şekilde izleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.